Evet, merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda bizim projelerde kullanacağımız ve günlüklerini tutacağımız Componotus sanctus'ları boostlayacağız. Ama boostlamadan önce bu boost'un ne anlama geldiğini söyleyeyim. Karın, bir karınca kolonisini normalde yani haftada iki üç günde bir un kurdu atıyorsak bunu her gün un kurdu atacağız. Ve koloni fazla fazla beslenecek. Yani normalden daha fazla besleyeceğiz. Bu ne işe yarıyor? İşçilerin, işçiler daha hızlı hareket ediyor. Ki sanctuslar zaten hızlı canlılar oldukları için e, yani çok bir değişim olmayacaktır. Ve kraliçe daha fazla yumurtluyor. Daha fazla yumurtlayacağı, yumurtladığı için de işçi sayısı daha çabuk artıyor. Bakın orada bir tane un kurdu var. Ben en son iki gün önce atmıştım. Onu aldım. Şimdi yeni bir un kurdu koydum. Ama şekerli su koymadım ben bu koloniye. Çünkü yani un kurdunu götürüyorlar. Şekerli suya bandırıyorlar. Orada bırakıyorlar. O un kurdu orada çürüyor. Yani pislik oluşuyor. O yüzden ilk önce un kurdunu bitirmelerini bekliyorum. Daha sonra şekerli su veya ballı su veya o mix dediğim karışımlardan veriyorum. Şimdi arkadaşlar ben bu koloniyi tekrar söyleyeyim. Boostluyorum çünkü o projelerimizi de kullanmak istiyorum bir an önce. Ben bu arkadaşları kış uykusuna yatırmayacağım. Allah ne verdiyse boostlayacağım. Öyle söyleyeyim. Şimdi isterseniz test tüpünün içine bakalım birazcık. Bakalım, ben bakmayalı bayağı olmuştu. iki üç hafta. Evet. Bakın görüyorsunuz. İşçilerde arkadaşlar abdomenlerinde protein var. Hop hop hop, kraliçe çıkmasın. Oo, kraliçe çıkarsa çok büyük sorun olur. Tamam. Kraliçe arkadaşlar hala kolonisini koruma içgüdüsüyle sorun olduğunda dışarı çıkıyor. Bakın. Yumurtalar altta var, ben görüyorum ama kameradan görünmüyor sanırım.
İşçi sayısı ben görmeyeli bayağı bir artmış. Ben videodan sonra tek tek sayarım zaten. Evet. Şimdi arkadaşlar hatırlarsanız az önce bir şeyden bahsetmiştim. Benim kolonim götürüyor un kurdunu şekerli suya bandırıyor, bırakıyorlar. Aslında onun önüne geçmenin en kolay yolu, yolu bu karınca sulukları oluyor. Onlardan almak. Çünkü yani o karınca suluklarına pamuk tıkadığınız için öyle ban, şey un kurdunu oraya koyma gibi bir eylemde bulunmayacaklardır. Ama ben öyle henüz almayacağım. Şimdilik bu şekilde idare ediyorum. Evet, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Öyle anlamsız bir video oldu aslında. Yani son durumları gibi düşünebilirsiniz bunu. Birazcık sesim gitti, kusura bakmayın. Evet, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu son, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada arkadaşlar bizim videosunu çektiğimiz Hypoponera yumurtlamış olabilir. Çünkü eskiden arkadaşlar sürekli pamuğun üstünde dururken şimdi pamuğun şu alt kısımlarında durmaya başladı. Orada böyle bir şeyler yapmaya başladı. Yumurtası olabilir. Umarım yumurtası vardır. Ben buna küçük bir beslenme alanı yapmayı düşünüyorum. Oradan beslemeyi düşünüyorum ki işçiler hızlı çıksın. Eğer işçileri çıkarsa günlüklerini de çekeriz. İkinci göstereceğim şey ise yine kraliçe ile alakalı. Şunu yerine koyayım. Bakın arkadaşlar, Instagram'dan zaten duyurmuştum. Saldırıya uğrayan kraliçemizin, saldırıya uğrayan Solenopsis kraliçemizin daha doğrusu bir yumurtası var. Hatta ben ya, görmeyeli iki üç tane daha yumurta yapmış. Bu çok güzel oldu çünkü ben saldırıya uğradıktan sonra yumurtlamaz diye düşünüyordum. Yani eğer sağlıklı bir koloni olursa ileride çok güzel olur. Hatta bir tane daha yumurta mı çıkarıyor? Olabilir bu arada, bir dakika. Bu arada netlemiyor niyeyse bilmiyorum ama bunu netleyemedi. Ben bunu arkadaşlar yani yine besleyeceğim birazcık. Un kurdun o popo kısmını vereceğim. Orası protein anlamında da yüksek oluyor. Çünkü saldırıya uğradığı için protein kaybı da yaşamış olabilir. O yüzden ben bir un kurdu vereceğim ona. Bunu da böyle bir son durum olarak bilin. Videomuz bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.